Tamam. Günaydın öncelikle yine de herkese. İki tane kısa sunum olacak. E, sunumun birincisi e, dudak damak yarıklı Macar çocuklarda ağız sağlığı ile ilgili yaşam kalitesini ve Child e, O I D P skalasını kullanılarak değerlendirmek Macarcasını doğrulamaktan ibarettir çalışmanın e, amacı. Amaç Macar dilinde Child O I D P indeksini doğrulamak ve yarık dudak e, veya damak yarıklı Macar çocuklar arasında ağız sağlığı ile ilgili yaşam kalitesini e, ve bununla ilgili ilişkili faktörleri e, araştırmaktan ibarettir. Gereç ve yöntemler. E, bu çalışma e, buraya eklemişim. European Archives of Pediatric Dentistry e, Nisan iki bin yirmide yayınlanmış bir çalışma. Çalışmaya toplam kırk beş D D L'li çocuk dahil ediliyor. E, şöyle bir kesitsel bir çalışma bu. E, orada P E X dudak damak yarığı e, kliniğini ziyaret eden D D L'li kırk beş çocuk çalışmaya dahil ediliyor. E, ve bu yaşam kalitesi e, Child O I D P indeksi e, önce Macar diline çevriliyor. Çevirme, üç, üç tane farklı çevirmen tarafından çevriliyor ve bunların doğruluğu kanıtlandıktan sonra, çevirinin doğru olduğu e, tespit edildikten sonra e, bu skalanın e, kullanmayı amaçlamışlar. E, sonra e, çocukların ağız e, sağlığıyla ilgili e, klinik muayene yapılıyor. Klinik muayene, işte bu bizim bildiğimiz I C D A S indeksi kriter olarak kullanılıyor e, ve bu yaşam kalitesi indeksleriyle I C D A S arasındaki sonuç e, korelasyon ve e, statistikten <laughs> öğrendiğimiz gibi lojistik e, regresyonla doğrulanıyor. Sonuç Macar çocuk e, O I D P'si ağız sağlığı ile ilişkili yaşam kalitesini ölçmek için güvenilir ve geçerli bulundu. Ee, çocuklarla ilgili sonuçlara bakarsak orofasiyel yarıklara sahip Macar çocuklarda sıklıkla diş çürüğü ve diş eti iltihabı vardı. Bebeğin çocuklar ve ergenler arasında yaşam kalitesi üzerine önemli bir etkisi vardı. Bu özellikle yemek yeme, konuşma, duygular koruma ile ilgili bir e, sıkıntıydı. Bu nedenle e, D D Y tedavi ekibinin rolü bu çocuklara ihtiyaç duydukları tüm yardım verirken, tüm yardımları verirken bu etkileri en aza indirmek, e, indirmek açısından hayati önem taşıyabilir. E, burada iki tane indeksten bahsetti. Onlardan kısaca bir bahsetmek istedim. E, bu yaşam kalitesi indeksi e, bireyin ağız sağlığı, fonksiyonel refahı, duygusal refahı, bak, refahı, bakım beklentileri, memnuniyet ve benlik duygusunu değerlendirmesini içeren çok boyutlu bir yapıdır. Günlük yaşamla ilgilidir, her bireye özgürdür ve e, yaşamı farklı e, süreçlerinde değişebilir. E, bu çalışmada doğruladıkları Child O I D P indeksi ise günlük performansa oral etkiler indeksidir. Yine bu indeksin amacı ağız sağlığı sorunlarını çocuklar tarafından yaygın olarak gerçekleştirilen günlük aktivite üzerinde etkilerini ölçmektir. Nedir bu aktiviteler? Yemek yeme, konuşma, diş temizliği, gülümseme, e, duygusal stabilite, rahatlama, okul çalışması, sosyal temas gibi ölçekleri değerlendirir. İlk çalışmam böyleydi. Diğerine geçiyor muyuz yoksa?
Sesiniz gelmiyor.
Geçebiliriz Türkan.
Tamam. İkinci çalışma, çocuk diş hekimliğinde dental kaygının bir ölçüsü olarak çocukların resim çizimi. Ee, çalışma, yani şöyle, çalışmanın amacı hastane ortamında çocuk çiziminin dental kaygının bir ölçüsü olarak değerlendirmek. Yani çizimler bireyin benlik kavramını, kaygısını, tutumunu, çatışmasını temsil eden bir iletişim yöntemi olarak kullanılabilir mi, kullanılamaz mı? Çalışma amacı bundan ibaret. Gereç ve yöntem, çalışmaya altı on iki yaş arası yetmiş sekiz çocuk dahil edilmiş. Ee, yani çocuklara yapılan kriter şöyle, çocuk ilk kez diş hekiminde tedavi olacak. Yani kriterleri buydu ve sağlıklı bir çocuktu tabii ki. Ee, çocuklara pulpa tedavisi veya restoratif tedavi uygulanmış. Tedavi esnasında davranışlar e, değerlendirilmiş belli skalalarla, bunları anlatacağım. E, tedaviden sonra çocukların e, çocuklara resim e, çizimle, çizmeleri istenmiş. Klinikte gördükleri herhangi, herhangi bir kişinin resmini çizmelerini istemişler çocuklarda. E, sonuç olarak da pedodontist ve psikolog e, tarafından puanlandırılmış ve e, tedavi sürecinde ve tedaviden sonra çocuğun çizdiği resimler karşılaştırılmış. Tedavi esnasında iki skala, iki davranış skalası kullanılmış. Birincisi Frankl davranış skalası. Davranışın gözle değerlendirerek puanlama yöntemidir. Çocuğun davranışları kesinlikle negatif, negatif, pozitif ve kesinlikle pozitif olmak üzere dört grupta incelenir. S E M skalası, Sound Eye Motor skalası. Çocuğun ses çıkarma, göz motor hareketlerine göre skorlamalar yapılır. Rahat bir tavır sergilediğinde, ağrı duyduğuna dair herhangi bir ses çıkarmadığında veya herhangi bir göz veya vücut hareketi göstermediğinde skalanın değeri sıfır olurken ses çıkarma, göz veya motor hareketleri seviyelerinde artışa bağlı olarak bir, iki, üç skorları verilir. Yani bu da sıfırdan dörde kadar, yani üçe kadar bir skorlama var. Mesela çocuk yumruğunu çok sıktığında, gözlerini çok sıktığında skalanın değerlendirmesi artmaktadır. Çizimden sonra çocukların değerlendirmesi, burada da yine, yine iki skala uygulanmış. Çocuk çizim resim, resim çizimi hastane indeksi skalası, Child Drawing Hospital skalası. Çizimlerin puanlaması üç kısımdan oluşmaktadır. A kısmı pozisyon, hareket, uzunluk, genişlik ve insan boyu, gözlerin veya yüzün ifadesi, yani çocuğun çizdiği resimden bahsediyorum. Yüzün ifadesi, renk baskınlığı, kullanılan renklerin sayısı, kağıdın kullanımı, boyama kalitesi, dental ekipmanın kullanımı ve boyutu, gelişim seviyesi gibi on dört maddeden oluşmakta ve her maddeye bir on arasında puan verilmektedir. B bölümünde ise patolojik durumları gösteren sekiz madde bulunmaktadır. Yani vücudun bir parçası dahil etmeme. Atıyorum bir tane insan resmi çiziyor ama vücudun parçalarını dahil etmiyor mesela. Ee, vücudun bir parçasını dahil etmeme, abartma ve tekrar vurgulama beş puan olarak değerlendirilmektedir. İki veya daha fazla vücut parçasının bozuk, eksik olması, transparan görüntü, karışık profil ve gölgeleme on puan olarak değerlendirilmektedir. Bu maddeden hiçbiri yok ise sıfır olarak skorlanmaktadır. C bölümünde ise tüm resmi e, tanımlayan kaygı duygusuna bir ve on arasında puan verilmektedir. E, bir hastaneye uyumu, yani bir, e, eğer bir olarak puanlandırırsa iyi bir şey, on olarak puanlandırırsa daha rahatsız olduğunu gösteriyor ve toplam on beş iki yüz doksan arasında bir puanlama vardı. İkinci skala insan figür çizimi, e, duygusal gösterme, gösterge skalası. E, bu da çeşitli psikolojik durumlar, özellikle de psikiyatrik hastalık ve kişilik durumu dahil olmak üzere psikik durumu değerlendirmek amacıyla geliştirilen e, kısaltılmış bir testtir. Test çocukların duygusal göstergeler olarak bilinen e, tutum ve endişelerle ilgili bir dizi sinyal bulunduğunu varsayar. Duygusal göstergeler çocuğun yaşına ve olgunluğuna bakmaksızın kaygılarını, endişelerini ve tutumlarını ortaya koymaktadır. Yani e, tedavi e, esnasında e, yapılan skalalarla, tedaviden e, sonra çocuğun çizdiği resime uygun e, yapılan skalalar karşılıklı değerlendiriliyor. Sonuç olarak Frankl ve e, Child, e, Child Drawing Hospital skor, e, skorları arasında anlamlı bir negatif korelasyon vardı. E, ve bu skorlar arasında anlamlı bir negatif ha, e, yine Human Figure Drawing ile Frankl skorları arasında yine anlamlı bir negatif korelasyon vardı. Çizimler çocukların duygusal durumu hakkında önemli miktarda bilgi ortaya çıkarabilir. Çocukların çizimi bir pediatrik diş ortamında kaygı değerlendirmek için sözel olmayan bir bildirim ölçütü olabilir çalışmanın sonucu olarak. Bu da benim hastamın beni çizimiydi. Sürekli beni büyük küpelerle gördüğü için büyük küpelerle çizmiş beni. Bu kadar.
Kendini de mumyalaştırmış.
<laughs> Oraya Bay Mikrop falan yazmış, gördünüz mü?
Yani e, bu enteresan bir çalışma. E, özellikle
Hocam ben bir şey söyleyeyim çalışmayla ilgili. Bu skalalar sadece diş hekiminde değil. Mesela hastane ortamında yatan her alanda kullanılmış.
kullanılıyor. Onu biliyorum. E, ve bayağı da önemli şeyler değerlendiriliyor.
Onunla ilgili bir şey söyleyeceğim ben de. Hani çizgilerin uzunluğu, sayfayı kullanımı, kaç renk kullandığı falan. Bunlarla ilgili bir şey bulabilir misin? Hani şu şu anlama gelir, şu şu anlama gelir gibi. Ya orada makalede ayrıntılı yazmış olabilir biraz daha.
Şöyle söyleyeyim, o, o eklediğim şeyler hiçbiri yoktu çalışmada. Onlar gerçekten oradan buradan, oradan buradan bularak ekledim. Ne olduğunu anlayalım diye. O kadar derine inmemiştim. <laughs> Çalışmada yok diye bulabilirim, sıkıntı yok. Vardır herhalde.
Bu resimdeki figürler ya da çizgilerin uzunluğu, büyüklüğü ne anlama geldiğini bilsek fena olmaz aslında.
Ya bununla ilgili bir e, çalışma yapılabilir.
Çalışma bile yapabiliriz burada.
Çünkü ben e, şeyden biliyorum. E, bizim bir tane yeni doğancı şey var ya hoca.
Olur hocam.
Yok. Oğlum kadın doğumu. Şey, e, yeni doğanda bir tane bayan hoca var ya, yoğun bakıma bakıyor. İsmini unuttum da o mesela e, Ahmet Berk'le ilk karşılaştığında böyle evde yaptığı çizimler varsa bir getir demişti. Muhtemelen o konuda bilgisi var. E, çocuk psikiyatrisiyle e, ilgileniyor olabilir. Bu konu biraz derin bir konu yani. Ama öğrenmemizde fayda var. Bunun üzerine yoğunlaşalım.
Aynen, çocuk psikiyatristleri değerlendiriyor bunları.
Bunun,
Onları puanlandırmış yani.
bunun üzerine bir yoğunlaşmamız lazım. Yani önemli bir konu. Buradan bir şeyler çıkabilir yani.
Keyifli de bir konu yani. Çok keyifli de bir alan.
Tabii tabii. Yani çocuk psikiyatrisini, psikiyatrist, psikiyatrisini bilmemiz gerekiyor. Özetle. Evet. E, Aslı Hocam burada mı?
Bununla ilgili bir sunu hazırlayabiliriz.
Aslı Hocam yok. Esra Hocam burada galiba.
Hocam bence de güzeldi sunumu yani ellerine sağlık. Ee, sadece dediğiniz gibi hani o resimleri yorumlamışlar ama nasıl yorumlamışlar? Hani onu biraz bilsek ben de iyi olurdu diye düşünüyorum. Ee, onun dışında gayet güzeldi. Eline sağlık Türkan.
Zaten bu sunum e, daha çok böyle bir resmi e, sorgulamamız gerektiğini anlamamızı sağlayacak bir sunuydu. O görevini de fazlasıyla yerine getirdi. Ekstra zaten.
Zaten literatür şeyde de istatistikte de bundan bir şey yaptın değil mi Türkan? Çok tanıdık geldi.
Evet hocam, ben bunun sonucunu anlamak için gerçekten <laughs> kendimi anlayamıyordum hiçbir şekilde.
Ya bazen şimdi tabii konuyu bilmediğimiz için hani anlaşılması zor. Zor geliyor. Ama e, yani biraz derine inmeye başlayıp da biraz çok zaman alan bir işlem ama derine inmeye başlayınca da çok güzel anlaşılıyor. Yani biraz tırmalamak gerekiyor. Öyle. Saat birde teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık. Hani sunum çok güzeldi. Onu da söyleyeyim yani görselliği, anlatım şekli. Yani her geçen gün her şey daha güzel oluyor. İşte yükseltiyorsunuz. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Şey, saat birde görüşmek üzere.